Dinsiz bir öfkeyle ikrar edilir ismim. Günün bitişini seyrediyorum bir kızın tırnaklarını kemirişinde. Çalışan bir annenin sabahına uyanıyor, biçim verdiğim şeylerin biçiminden çıkıyordum. Ömrün yükü sürgünü türkülerle yitiriyordum erdemini yalnızlığın. Erirdi suskunluk, el arar, yüz ziftleşirdi, içi açılırdı, iğreti giysilerini çıkarırdı yalan. Ezgisi kirli sislerde silik, adları, sanları, sonları umarsızdı. Öpülesi yıkık alınlardan ve sular utanırdı karanlığın inadından. Bir çağlayan sesi, yıkık çatı katları, avcı taşları, bulutsu ağırlıklar, boşlukta yiten kanat, uzun suskuları dağılıyor eğik başlar. Kendi eliyle boğuyordu kendi sesini insan. Sular neden utanırdı? Toprağın iliklerinden neden saklanırdı zaman? Çiçeksiz, sevgisiz, gölgesiz, türküsüz, güvensiz bir kin miydi dalında nisyan? Anlamsız ayıbıydım kuğu boyunlarda kanlı ölüm ıslığının. Ölü parmaklarımda yumulu kurşuni kitap kanatıyor dilimi. Ömrü hükümlü, düğümlü, ölümlü, yaşlı yalçın kadın, küflü alışkanlıklarla kas katıydı, yeniliksizdi başlangıcı. Bir büyük suçtu suçsuzluğu insanın, dar odalarda kanardı ömrün kanatları, rüzgarı tutuştururdu boşluğa dönük ezanları şehrin. Yüzüm yağmura gömülür, rengi dökülür düşümün. Süslü, saklı sıkıntı, aynada ama yansı, düşkün umudu günün. Ömrün ölü özütü, ayrılıksız, kıyısız, yıkıntısız, sızısız, çağrısız, azınlıksız, ağdasız, karanlıksız. Biraz daha, biraz daha büyür gürültüsü yüzümün, suskulu her sözüyle anlamın.
Bir çamur mevsimindeydim. Dilimi dilim dilim keser eşiğim. Kuru, kupkuru bir damla sarınır duvarlara, çatlağına ayazın. Gülüşümde lekeler, aynı boşluğa açılır dar anı. Paslı göz aydınlığımsın sevda. Ezilir, örselenir, yüzleşir, silikleşir, imgesizleşirsin. Suların suskun usunda, sancılı, sarsıntılı bir çığın çığlıksız ırmağıydın. Bulanırdın, bulanır, uçuklaşır, uyandırırdın.